Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın Serüvenlerine hoş geldiniz. Değerli gezginler, biz ülkemizi gezerken hem gittiğimiz bölgelerdeki harika yerleri hem de farklı atmosferleri doyasıya yaşıyor, aynı zamanda çok şey öğreniyoruz. Gezilerimiz esnasında bazen farklı doğal yaşam alanlarına da denk gelip buradaki hayvanlarla da ilgileniyoruz. Kısacası bu hayvanlarla ilgili bilgileri ve görselleri sizlere Hayvanlar Alemi başlığıyla sunmaya devam ediyoruz. Bugünkü paylaşımımız birçok hayvanseverin evinde keyifle beslediği sevimli, zeki, şirin ve konuşkan muhabbet kuşları. Biz hazırız. Siz de hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Anavatanı Avustralya olan muhabbet kuşları, papağanlarla aynı familya içerisinde yer almakta olup, aynı zamanda da son derece gösterişli kuşlardır. Papağanlar kadar büyük olmayan muhabbet kuşları, hem boyutları hem de geniş renk ve desen seçenekleri ile sıklıkla evcil hayvan olarak tercih edilmektedirler. Muhabbet kuşları, papağanlar gibi taklit yoluyla konuşabilmektedirler. Bu kuşlar yaklaşık olarak serçe boyutundadır. Ana renk olarak yeşil, sarı, mavi ve beyaz renklerle karşımıza çıkan bu kuşların kuyrukları normal kuşlara nazaran daha uzundur. Muhabbet kuşları genellikle bir serçe cücüğüne sahiptir. Bu kuşların ana renkleri genellikle karın ve but bölgesidir. Geri kalan kısımları desenli ve farklı renklerdedir. Muhabbet kuşlarının büyük bir kısmının kuyruk tüyünün uçları mavi renklidir. Gagaları da zeytin yeşili rengindedir. Bu kuşların renkleri yaşadıkları ortama, kalıtsal bozukluk ve değişikliklere göre farklılaşabilmektedir. Bu alımlı dış görünüşlerinden ötürü muhabbet kuşları dünya genelinde yoğun olarak evcil olarak beslenmektedirler. Evlerde beslenen muhabbet kuşları genellikle tamamen sarı, tamamen beyaz veya mavi beyaz renklere sahiptir. Bu kuşların ana renkleri karın ve but bölgesi olup diğer kısımları ise desenlidir.
Bu kuşlar göçmen oldukları için Avustralya'da pek çok bölgede yaygın olarak görülürler. Genellikle çalılık alanlar, çimenlikler ve açık ormanlıklarda görülürler. Bu hayvanlar sürü halinde gezmeyi tercih ederler. Göçlerini bulundukları bölgenin su ve besin durumuna göre yaparlar. Ortalama sekiz yıl yaşadıkları bilinir. Ancak iyi koşullarda on beş yirmi yıla kadar yaşayanları görülmüştür. Çevik ve güçlü olmamalarına rağmen oldukça zekidirler. Sahiplerinin bakımına göre konuşmayı, ıslık çalmayı öğrenebilirler. Erkek muhabbet kuşları dişilere göre konuşma konusunda daha yeteneklidir. Erkek muhabbet kuşu yüzden fazla kelime öğrenebilir. Gezginler, evcil olan ve günümüzde de pek çok evin bir bireyi halinde olan muhabbet kuşlarının bakımı, narin hayvanlar olmalı, olmaları sebebiyle oldukça önemlidir. Muhabbet kuşları birbirinden ilginç ve ilgi çekici özellikleri, insanları kendisine hayran bırakan sesleri ve renkleriyle insanların ilgi odağına haline gelmiş, birçok evde de yer sahibi olmuşlardır. Bu güzel hayvanlara evlerinde yer vermek isteyen bireylerin muhabbet kuşlarına doğru bir şekilde bakabilmeleri için muhabbet kuşlarının bakımını, özelliklerini, ne yediğini, nasıl eğitildiğini ve nasıl bakıldığını bilmeleri gerekir. Evet gezginler, Muhabbet kuşunun yaşayacağı alan, rahat hissedeceği bir büyüklükte kafes olmalıdır. Soğuğa karşı nazik olmaları nedeniyle rüzgarda ve kış aylarında dışarı bırakılmamaları gerekir. Yemleri hoşlarına giden yem olmalıdır. Kafeslerinde gagalarını pürüzsüzleştirmeye yarayacak gaga taşı bulunmalıdır. Kafesine konulan suyun mümkünse her gün değiştirilmesi iyi olacaktır. Kloru azalmış su konulması daha yararlıdır. Dışkılarının kokmaması ve böceklenmemesi için kafesi sık sık temizlenmelidir. Şayet evde yavru muhabbet kuşu beslemek istiyorsanız, muhabbet kuşları her ne kadar küçük olsalar da çok enerjik ve hareketli oldukları için kafes olarak geniş alan gerekmektedir. Yavru muhabbet kuşunun sıkılmaması için kafes içerisinde oynayabileceği oyuncaklar alınıp kafes eğlenceli bir alan haline getirilebilir. Ayrıca yavru muhabbet kuşu bakımında dikkat edilmesi gereken en önemli hususlardan birisi de kafesin ve kafes malzemesinin temizliğinin düzenli ve sık olarak yapılmasıdır. Bunların dışında yavru muhabbet kuşunun suyuna düzenli olarak vitamin takviyesi yapılması tavsiye edilmektedir. Gezginler, muhabbet kuşu ne yer sorusuna gelince, muhabbet kuşları evde besleniyor ise onlara özel hazırlanmış muhabbet kuşu yemlerinden verilmelidir. Muhabbet kuşları doğal ortamlarında genellikle tohumlarla, çiçeklerle ve meyvelerle beslenirler. Bu kuşlar insanların tükettiği gıdalarla da beslenebilirler. Ancak fazla tatlı ve tuzlu yiyeceklerin verilmesi sakıncalıdır. Muhabbet kuşu nasıl eğitilir diye sorarsak cevabı şöyle. Muhabbet kuşlarının evcilleştirilmesiyle ilgili tarih araştırmaları bin sekiz yüz ellili yılları işaret etmektedir. Muhabbet kuşu eğitiminde kuşun yaşı önemli bir etkendir. Yaşlı kuşların eğitimi yavru kuşlardan daha zor olacaktır. Eve yeni gelmiş bir yavrunun korkmuş olması çok normaldir ilk önceleri. Kuşa eve alışması için zaman tanınması gereklidir. Bir süre sonra evin en çok kullanılan odasında duran kuş zamanla ortama alışacaktır.
Gezginler, muhabbet kuşları çevik ve güçlü olmasalar da son derece zeki kuşlardır. Bunun yanı sıra sosyal özellikte olmaları nedeniyle insanlara ve diğer kuşlara da çok çabuk şekilde yakınlık gösterebilmektedirler. Evcil muhabbet kuşları sosyal olmalarının yanı sıra sahiplerinin bakımına ve ilgisine göre konuşmayı ve ıslık çalmayı öğrenebilmektedirler. Ancak papağanlarda olduğu gibi muhabbet kuşlarında da erkekler bu konuda daha üstün yeteneklidir. Kuşun yapması istenilen şeyleri tamamlamasından sonra kuşun hoşuna gidecek ödül verilmesi halinde bu kuşlar heyecanlanacak ve mutlu olacaktır. Bu yöntem tekrarlanırsa kuş kısa sürede ortama ve kişilere alışır ve isteklerinizi yerine getirmeye başlar. Evet gezginler, bugün sizlere kanalımızın Hayvanlar Alemi köşesinde sevimli muhabbet kuşlarının paylaşımını yaptık. Artık sıra sizlerde. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizi destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de farklı serüvenlerde ve paylaşımlarda buluşmak istiyorsanız yeni paylaşımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, esen kalın.